Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
My Catherine.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, özellikle bin dört yüz metre mesafede güçlü bir geçmişe sahip. Son zamanlarda bin üç yüz ve bin dört yüz metrelik yarışlarda sergilediği hızlı dereceler, onu kazanma konusunda en iddialı atlardan biri haline getiriyor. Prenses Emika, dört numara, performansı giderek yükselen bu at, son bin dört yüz metrelik yarışında belirgin bir çıkış gösterdi. Geçmişteki dereceleri ve sürekli gelişimi, onu bu yarış için seri bir at olarak öne çıkarıyor. Rosmerta, üç numara, son zamanlarda bin iki yüz ve bin dört yüz metre mesafelerinde elde ettiği dereceler, bu atı güvenilir bir seçenek olarak gösteriyor. Özellikle daha kısa mesafelerdeki başarıları, onu yarışı kazanma potansiyeli olan bir aday yapıyor.
Blue Inferno.
beş numara, çeşitli zorlu pistlerde yarışmış ve bazı iyi sonuçlar elde etmiş bir at. iki bin metre gibi daha uzun mesafelerdeki tecrübesi, bin dört yüz metrelik bir koşuda kendini bulmasına yardımcı olabilir. Delikanlı Poyraz, iki numara, son yarışlarında yüksek bir performansa sahip olan bu at, özellikle kısa mesafelerdeki hız avantajıyla dikkat çekiyor. Jockey de oldukça tecrübeli ve formda. Kazanma ihtimali yüksek. Kaçar Ülfet, dört numara, sonuçları göz önüne alındığında, bu atın dayanıklılığı ve hız kombinasyonu onu öne çıkarıyor. İyi bir start alması durumunda zirveye ulaşabilme potansiyeli var. Mahmelek, beş numara, sahada gösterdiği son başarılar, onu bu yarışta göz önünde bulundurulması gereken bir aday yapıyor. İyi bir taktikle birlikte etkili bir yarış çıkarması mümkün.
Baba Sadi.
bir numara, son yarışlarda gösterdiği üstün hız ve istikrarlı performans, onu takip edilmesi gereken bir at haline getiriyor. Rakiplerine göre kazanma şansı mevcut.
Metal Heart.
bir numara, bu atın önceki yarışlardaki performansı oldukça etkileyici. Özellikle bin yüz metre mesafede şampiyonluğu kazanmış olması, bu koşuda da güçlü bir şansı olduğunu gösteriyor. Haftalık antrenmanları da iyi geçtiği için ön planda olabilir. Tejon Melero, iki numara, Tejon Melero, son yarışında bin yüz metre mesafede başarılı bir derece elde etti. Geçmişteki dereceleri de dikkate alındığında, bu yarışta da iyi bir sonuç elde etme potansiyeline sahip görünüyor. Jockey'in deneyimi de avantaj sağlayabilir.
Söğüt Efes'i, bir numara, son yarışlarında önemli başarılar elde eden bir performansı var ve özellikle iki bin metredeki dereceleri dikkat çekici. Ayhan Bey'im, beş numara, hızlı başlangıçları ile öne çıkıyor. bin iki yüz metredeki dereceleri oldukça başarılı. Sungur Alp, altı numara, son zamanlarda gösterdiği formu ve iki bin metredeki başarılı dereceleri ile dikkat çekiyor. Miray Lem, üç numara, performansı son yarışlarında dalgalı olsa da, yeterli deneyimi ve hızı ile sürpriz yapabilir. Belalı Cibek, iki numara, son iki yarışında gösterdiği performans, hızını artırma potansiyeli gösteriyor. Kısa mesafe deneyimlerinden sonra, bu yarışı kazanma şansı oldukça yüksek.
Baba Tuna.
bir numara, geçmişteki hızlı dereceleri ile dikkat çekiyor. Özellikle son yarışlarında flash performans sergilediği için sahada etkili olabilir.
I is Defne.
on iki numara, bin iki yüz metrelik mesafeye uyum sağladığı görülen bu at, son yarışında gösterdiği performansla podyumda yer alabilir. Serdeniz, dokuz numara, son yarışında aldığı derecelerle umut veriyor. Performansını arttırması durumunda yarışta öne çıkabilir. Ribaro, altı numara, kısa mesafede daha önceki performansları ile öne çıkmayı başardı. Yıldız Jockey ile birlikte yarışta sürpriz yapabilir. Ferhat, dört numara, üzerindeki jokey'in deneyimi ile bu yarışta iyi bir sonuç alabileceği öngörülüyor. İyi bir start alması durumunda dikkat çekebilir.
Handsome King.
bir numara, son yarışlarının çoğunda güçlü performans sergileyen bu at, kısa mesafelerde de iyi sonuçlar almış. Özellikle son üç yarışında birinci olarak dikkat çekiyor.
Battle for Glory.
iki numara, son yarışındaki zafer ile formunu kanıtladı. Hızlı bir başlangıç yapması halinde yarışı lehine çevirebilir. Lastik prestijli pistlerdeki iyi dereceleri de onu öne çıkarıyor.
Talented Hero.
beş numara, özellikle farklı pistlerde iyi koşarak dikkat çeken bu at, son zamanlarda kazandığı dereceleri ile göz dolduruyor. Mükemmel bir yarış stratejisi ile podyuma çıkma şansı yüksek.
Botswana.
üç numara, son dönemde katıldığı yarışlarla kendisini geliştirdiği gözlemleniyor. İyi bir formda olan bu at, uzun mesafe yarışı için uygun bir aday olabilir. Sea Smoke, bir numara, yarışta gösterdiği önceki performansları ile dikkat çekiyor. Son iki yarışını kazanarak formunu ispatlamış durumda ve bu mesafede başarılı olabilir. Karoz Bey, iki numara, son yarışlarında elde ettiği ikincilik ve beşincilikler, formunun giderek yükseldiğini gösteriyor. Kısa mesafelerde etkili olabilir.
Catalyst.
dört numara, daha önceki yarışı itibarıyla oldukça istikrarlı bir performans sergiliyor. Bu mesafedeki tecrübesi ile önemli bir tehdit oluşturuyor. üç Nur, sekiz numara, kısa mesafelerde aldığı iyi derecelerle dikkat çekiyor. Özellikle pistteki performansı olumlu ve sürpriz yapma potansiyeli var.
Süper Sonic, bir numara. Bu at son yarışlarında iki kez ikinci olarak dikkat çekici bir performans sergiledi ve kısa mesafelerdeki başarısı ile öne çıkıyor. Öztuğ, sekiz numara. Bu at, sık sık iyi dereceler elde etmişken, özellikle son yarışında dördüncü gelerek formunu koruduğunu gösterdi.
Arslanoğlu.
üç numara. Son yarışında bin yüz metrede dördüncü olarak güç gösterdi. Uzun mesafe deneyimi avantaj sağlayabilir. Çermikşah, altı numara. Yine aynı mesafede dörde kadar gelerek bunu tekrarlama potansiyeline sahip. Performansı gelişim gösteriyor. Behiç Alp, beş numara. Geçtiğimiz yarışlarında düzenli dereceler elde etti. Bu da ona güven veriyor ve yarışta dikkat edilmesi gereken bir diğer isim. Mucit Kız, on iki numara. Son yarışında belirsiz bir performans göstermiş olsa da, daha önceki dereceleri ile yarışta sürpriz yapabilir. Esin'in Kızı, bir numara. Son dönemlerdeki performansı dikkate alındığında, özellikle kısa mesafelerdeki dereceleri etkileyici. Kalite bir jokey ile daha iyi sonuç alacak gibi görünüyor. Semend'in Gücü, iki numara. Son yarışlarında gösterdiği tutarlılık ve kazanma azmi, bu yarışta da iyi bir performans sergilemesini sağlayabilir. Mesafe avantajı da onun için artı. Sabıkatay, dört numara, son zamanlarda düşüş gösteren formuna rağmen.
Lavin Fırtınası.
beş numara, bu yarışta mesafe avantajını iyi kullanarak lastiklerini sonuna kadar zorlayabilir. Hızlı çıkış yapması durumunda sürpriz bir başarı yakalayabilir. Gürvadi, sekiz numara, son yarışında sergilediği çıkışla dikkat çekerken, jokeyinin tecrübesiyle birlikte iyi bir performans sergileyebilir. Fakat yalnızca şans faktörüne de bağlı. Ay Sarısı, dokuz numara, yarıştaki en düşük handikapla öne çıkıyor. Daha önceki deneyimleri ve pist performanslarıyla yarışa iyi bir şekilde hazırlanmış. Özgüveni yüksek.